Şimdi değerli misafirler, 9 tane çakmak, 2 tane kalem var elimde. Toplam 11 bilet var. 11 biletin toplam değeri 55 lira. Açık arttırmaya sunuyoruz. 75 liradan başlıyorum. 75 lira. 75 lira Sebahattin Vatan verdi. 75 lira Sebahattin Vatan verdi. Aziz Altay 80 dedi. 80, 80 Aziz Altay. 80 dedi Aziz Altay. Var mı? Gürcan Altuğ 90 dedi. 90 dedi Gürcan Altuğ. 90 dedi. Var mı arttıran? Var mı? Bakıyorum, bakıyorum. Bülent Akkurt oradan bakıyor. 100 lira diyor. 100 lira, 100 lira, 100 lira. Bülent Akkurt. Bülent Akkurt 100 dedi. Gürcan abim bakıyor. Gürcan abim bakıyor. Gürcan abim bakıyor. Evet. 100 dedi Bülent Akkurt. 100 dedi. Var mı arttıran? Aziz Altay. Aziz Altay. Aziz Altay olmaz diyor. Alper Yüzören 105 lira dedi. Aldı arkadaşlar. Alkışlıyoruz Alper Yüzören'i. Alkışlıyoruz Alper Yüzören'i. Alkışlar alkışlıyoruz. Alper, ayağa kalkar mısın? Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Alper'e bir alkış. Alper'e bir alkış. Şimdi bu gece için muhtarımız Sayın Ayhan Kıyıcı'nın büyük emeği var. Yakup Aksan büyük emeği var. Orhan Salam'la Recep Enişte'yi ayrı tutuyorum. Ama Alper'in bir katkısı olmalı bize. O yüzden 105 liraya 11 tane bileti sattık, sattık, sattık.